Şöylesine alsan.
Piyasa bu sene çok güzel, çok güzel fiyatlar.
Şu an ne kadar oldu abi kayısı fiyatı?
Şu anda 40 ile 45 arası.
Birinci kalitesi kaç paradan satılıyor abi ihracat ürünleri mesela? Kaç? Abi geçen yıl hiç bu rakamı görmüş müydü?
Mümkün değil, bu fiyatlar hiçbir zaman görmedi. Geçen yıl en yüksek fiyatlar 20-22 arasıydı.
İlk kez bu kadar arttı.
Aynen, ilk kez bu kadar fiyatlar arttı.
Onu söyler misin abi?
Tarihi bir rekor şu andaki bu fiyatlar, tarihi bir rekor.
Ne kadar abi şu an fiyatlar?
Dediğim gibi 40-45 arası şu anda fiyat piyası şey var. Yani %75'i üreticiden çıktı yani. %25 varsa %25 kadar bir miktar vardır yani.
Yıl itibariyle güzel olan rekolteye göre ki gerçek değerini kısmen buldu sayılır.
Şu an kaç para abi kuru kayısının fiyatı?
40 ile 50 civarında seyrediyor.
Üretici.
Üreticiden aldığımız fiyatlar 40 ile 45 arasında, 45-50 arasında satıyoruz.
Peki abi nasıl piyasa nasıl? Ürün var mı piyasada?
Ürün görüntüde yok ama yani bilmiyorum, abartıldığı kadar da değil. Fiyatlar yükseldikçe satış da düşüyor tabii. Ama geçmiş yıllara bakarsan da güzel fiyattır yani bunlar.
Fiyatları.
Bugün kayısı fiyatları biraz bu aralar yüksek de ama işte bu kadar böyle gider mi bilmiyoruz. Ya bu aralar biraz yükseliyor.
Memnun musun fiyatlardan?
Ya bu aralar memnunuz. Ama yani tabii ilaç fiyatlarına falan baktığın zaman aslında memnuniyetlik yok. İlaç fiyatları, gübre fiyatları çok yükseliyor.
Abi
Ona göre kayısı yokluğundan yükseliyor. Yoksa kayısı olsa o kadar yükselmez yani.
Abi peki senin bahçelerde kaç kök ağacın var? Ne kadar kayısı oldu bu yıl?
Ya 200 kök ağacımız var.
Nerede abi bu yıl? İstediğin fiyata satabilir.
Yok, olmadı ki 200 kilo, 300 kilo mal oldu. Öyle şey yok yani. Öyle tabii olmadığı için yani olsak o fiyatlara gitmez zaten.
Olmadığı için mi pahalı diyorsun abi? Rekor.
Tabii kambersiz düğün olmaz.
Daha bir sürü mal var ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.